Olmadı bir dakika.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Emre
Merhaba arkadaşlar.
Diğer arkadaşlar ne oldu abi anlat.
Bıkçan, Eray
Bıkcan, <laughs> Koray Bıkcan, ee, Yaşarcan Nurbel.
Yaşar Bıkçan.
Evet arkadaşlar, e, teknik hatalar yüzünden baştan alıyoruz.
Evet. Evet.
Evet, sendeyiz.
Elektriği aldın abi önce.
Evet, elektrik gelsin.
Geliyor.
Gel, geliyor.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Arkada Çeto Müziğin organizasyon yaptığı evimiz var.
Evet.
Bugün sizlerle yanımızda Emre Bıkçan, Koray Bıkçan, Eray Bıkçan, Yaşarcan Tez.
Ve Yaşarcan Nurbel.
Ben.
Tez.
Evet.
Evet arkadaşlar, Yaşarcan Uğraş ben.
Tamam. <laughs>
Artık düzgün bir giriş yaptık abi.
Yani artık evet arkadaşlar, on liramız var ve on lirayla Arap mahallelerine gidip bakacağız neler alacağız.
Evet. Evet.
Arap ürünleri alacağız bakalım. Okunmuş mu okunmamış mı? Bakacağız onlara.
Kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, unutmayın, sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Tömük'ten selamlar.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Arap mahallesine gideceğiz bakalım. Ürünlerimiz güzel mi?
Amma amma.
Bütün gün
Bir dakika, gelin şurayı da tanıtalım bir. Evet, gel bakalım abicim, bir konuşma yap.
Ne konuşması? Bahçe Mahallesi'nin genç, Çukur Reis'in
buraya bak abi.
<laughs>
gençleri mi? Ne konuşması?
Evet, resim çekiliyoruz. Güzel bir poz ver bakalım.
Evet, çekiyorum şu an.
Dur kardeşini bir çekeyim.
He.
Beni de alsanız oğlum.
Çek bizi güzel bir resim.
Evet, çekiyorum şu an.
Evet, reislerle sahnedeyiz baba.
Heh.
Evet, çektim.
Tamam.
Abi bize sana ne okur musun ya?
Sana ne?
Ha, bir sana ne gelsin ya.
Gözler.
Sandın ya. Ölüyordum sandın ya. Hep üzerime alındın ya. Senin için mi yandım bak. Sana ne, sana ne?
Ama soğan yedi bu, çok okunmasın. <laughs> Soğan yedi, olmaz.
Ben dört saat şarkı okuyorum bak, senin gibi bas gitar çalmıyorum.
Yeah.
Tamam kardeş o zaman. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi mahallemiz çok eğlenceli arkadaşlar.
Evet. Herkesi bekleriz mahallemize.
Şu an Ali Dayla sokağındayız.
Evet arkadaşlar, Neco geç geldiği için şimdi birazdan onu parkta döveceğiz.
Ay ne yapıyor bu ya?
Gel gel.
Gel gel gel.
Gel gel. Tamam, geliyorum abi.
Neco'yu dövdük. Evet arkadaşlar, Yaşarcan evlendiği zaman çeyizini buradan alacak.
Vallahi fiyatlar iyiymiş. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, e, sokağımıza geldik. Şimdi tatlıdan başlıyoruz. İsmi de burada yazıyor. Ne yazıyor burada hocam?
Tatlıcı, Dalati.
Arapçası ne tatlıcının?
Evet.
Tatlıcı Alaaddin.
Da Dahade?
Evet, Dalati.
Dalate.
Dalate.
Alaaddin diyor yani.
Dalate. Bu tatlı ne adı bunun?
Alaaddin demek.
Peynir helvası.
Şu.
Evet.
Çeker misin bir? Tamam, bize bir tane ver, bir tadına bakalım. Yiyeceksiniz arkadaşlar.
Yerim.
Tamam.
Arkadaşlar zehirlenmeyiz inşallah.
Ha böyle mi yeniliyor?
Evet.
Bak.
Tamam. Sen ne abi?
Hadi bakalım.
Sen bak tadına.
Vur lokmaya. <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Önceki tatlı çok kötüydü arkadaşlar. Yiyecek misin? Yok.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle.
Yiyeceğim onu.
Ev, evde mi yapıyorsun bunu?
Evet.
Harika. Teşekkür ederiz.
Şunlar diğer, diğerleri ne?
Şu pankek gibi o.
Aynen. Şekil, şekil, şekil farklı.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Ne kadar?
Tamam, tamam.
Vallahi teşekkür ederiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Para da vermedik, tattık. İkinci şeye geçelim.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi Tehale mehale Elcüt tatlıya geldik. Elcüt tatlısı yiyeceğiz. Bakalım künefe var mı? Soralım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi yine bir Suriyeli dükkana geldik. Şimdi e, bu tatlımızı tadacağız. Alabilir miyiz abi? Çabuk bakmıyor ama. Bir tane şunu alabilir miyim?
Evet, bekliyoruz şu anda. Yani müşteriyle ilgilenme bu arada sıfır.
Diğeri diğeri
Arkadaşlar bak burada da sadaka kutusu herhalde e, Arabistan'a falan.
Elba Elba bu T galiba. Elba kutu.
<laughs> Aynen, tamam yeterli.
Lan siz Arapça biliyorsunuz değil mi aslında?
Arkadaşlar az önceki yediğim tatlı çok güzeldi.
Oğlum bu
Az önceki tatlı çok kötüydü arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar hala bekle hala bekletiliyoruz yani.
Ben videoda söylemedim de çok kötüydü.
Ben buraya keserim kendimi.
Tamam o zaman kes burayı. Evet, bu tatlı yiyeceksin, tamam mı?
Ah, çok heyecanlıyım yemek için.
Evet abi.
Evet arkadaşlar. Bu tatlının adı ne? Baklava mı bu?
Bak tamam mı Eray al.
Değişik bir tatlı yok.
Al bakalım.
Hadi bakalım.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yani
Elhamdülillah.
Eee.
şaka yaptık.
Şaka.
Evet, devam edelim.
Tek tek gel abi sen.
Güzel.
Başarılı.
Çok çok.
Güzel lan.
Ne kadar?
Altı lira.
Altı mı?
İki ya.
beş al beş olmaz mı?
Tamam.
Tamam.
Hop.
beş lira olacak inşallah.
Evet.
Pazarlık da var.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Kolay gelsin abi.
Elimi yıkama ha. Türk usulü.
Evet arkadaşlar, şimdi Suriye Bakkalı'na geldik gördüğünüz gibi. Tehale mene domateke. Ha, domates.
Esmakina Kosmarika.
Sen bundan mı alacaksın Buffy?
Hafi.
Bundan mı istiyorsun?
Evet.
El Bafi.
Tamam, ben bakacağım biraz içerik var mı diye.
Kolay gelsin abi. O.
Bu da galiba çikolata şeyi.
Yok.
Bu başka.
Mısır gevreği mi oluyor lan?
Mexmik mi? Bu ne abi?
Bak bunlar hurma.
Bafi.
Kur.
Çikolata.
Aha işte o sağlıklı.
Bak işte bunlar her şey bunlar. Bunlar H vitamini.
Ben bundan alacağım.
Al fak el fakir.
Ne yazıyor abi burada?
Al fakir yazıyor değil mi abi?
Burada ne yazıyor? Fak, fakir.
Bak.
Fuck you. Yani fuck you.
Bir şey söyleyeceğim, bunlar normal bakkalda yok ha.
<laughs> Ben bundan aldım.
Abi peki bu kahveler?
Eray.
Gel bunu. El.
Evet arkadaşlar, konservelerimize bakın.
El ha.
Bak peynir bile Arap. Gördüğünüz gibi. Seni gidi.
Ben ne alayım abi?
Bence bu çok iyi.
Oo. Arkadaşlar gördüğünüz görüyor musunuz?
Abi onlar sana gelmez be, ne alaka?
Berra.
Bu peynir mi?
Salam.
Salam.
O.
Yani dana salamı.
Yani ber okuyan bir şey yani.
Abi bu ne kadar?
Yani tehenmehede be dana salam.
Ber ber. Tamam. <laughs>
Güzel.
Bu ne kadar?
Tamam, ben bundan aldım.
elli kuruş.
Sen aldın mı cipsi?
Alayım ya. Buffy.
Buffy'yi al bakalım.
Abi ben de bundan aldım.
Bu ne? Bunu yersem saldırırım size.
Emre abi ben de bundan aldım.
Evet arkadaşlar,
Bunun ismi ne?
Mosmarika.
gördüğünüz gibi.
Mosmarina.
Oo. Bunu da aldım.
Nasıl harika.
Mosmarina.
Ben de bunu aldım. İçine iki üç tane koymuşlar.
Tamam.
Ma.
Ne kadar? Abi siyah poşete koy da görmesinler.
üç lira.
üç lira mı?
Ne kadar ucuz? Bu arada arkadaşlar her şey çok ucuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kek mi? El yapımı mı? Gördüğünüz gibi golden cake.
O şeyler.
Abdestli yapılmış herhalde.
Var.
<laughs> Okunmuş kek.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Suriyelilerin ikinci el sattığı bölümler.
Abi ben bundan istiyorum. Yeşil bornoz.
Gördüğünüz gibi burada bikiniler falan da var. Kim bilir kim kim kullandı bunu, neyse.
Bak. Nasıl abi onlar?
Şunu deneyelim sana, gel bakalım.
Bornoz abi işte.
Dene.
Yıkanırken. Çok güzel ya. Ben yıllardır bunu aradım.
Aa.
Lan o senden büyük lan.
Çok mu uzun?
Güzel güzel.
Denebilir miyim?
Abi dediler bakıyor.
Şu ceketle,
Koftilik yapıyorlar ha.
şu şurada bir ceket
Deneyebilir miyim abi?
Aa abi şu yağmurluğa baksana bak.
vardı bakayım.
Sağ yap sağ. Sağ.
Abi abi tam bana göre ya.
Arkadaşlar bakın. Özel güvenlik.
Emre abi şuna bakar mısın?
Bu güzel.
Mavi.
Ee, o güzel ama.
Abi.
Güzel.
Oradan daha kimi?
Bakalım koktu. Tadı nasıl?
Sarımsaklı kek.
Bunu yedikten sonra Arapça konuşuyor mu?
Abi be abi.
Hmm.
Ha.
Tamam lan.
Oo, ne lan bu?
Güzel mi?
Ben yemem.
Çok iyi. İyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oo amma aha geldi.
Selamünaleyküm. Abi bunun adı ne?
Falafel.
Felafe.
Biliyor abi.
Felafeymiş adı.
Video abi yok.
YouTube'a atacağız. YouTube yok.
Yok.
Gördüğünüz gibi bizi bize çekim yapmamamızı söylediler.
Kovdular.
Çünkü kaçak çalıştırıyorlar.
Suriyeliler olmuyor.
Evet. Çünkü kaçak çalıştırıyor.
Abi bundan istiyordum küçüklükten beri.
Gördüğünüz gibi burada gaciler de içeride, çekme gacileri.
Bak burada. Bak kömüre bak.
Kömürler açık satılıyor. Bizim mahallede çok var bunlardan. Taze hurma. Yani başarısız geçiyor şu anda arkadaşlar. Yok sağ ol.
Suriye tosu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Araplar bize kötü davrandı her zamanki gibi.
Ma.
Evet öyle.
Evet abi haklısın ya.
Bizim bakkal da Arap ama on numara çocuk.
Sadece bir tanesi iyiydi, o da ilk çektiğimiz.
Burası bizim bakkal. Nasılsın?
Yapma yapma.
Evet, yapma diyor.
Yapma kardeş.
Ben buradan çok borca bir şeyler alıyorum. Sağ olsun veriyor bana. Teşekkür ederim, sağ ol.
Gel böyle.
O da yaptı. Neyse su alalım, onun da gönlü olsun. altmış lira falan bir borcum var.
Yine borç yap, yine borç yap.
Yine borç yapacağım. Teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bu sefer para verdim. <laughs> Videoda olduğumuz için.
Yoksa vermez.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Araplar bize çok kötü davrandı. Biz de sahile, hepsinin selamı var bize.
Hepsi. <laughs>
Sahile gideceğiz, bakalım insanlara Araplar hakkında sorular soralım. Soralım mı?
Soralım. Ne düşünüyorlar haklarında?
Soralım bakalım ne diyecekler.
Evet, kapat.
Evet, görüşürüz.
Ama hangi okuldayız biliyor musun?
Yeee, kandırdım.
Sek, sek, seke, seke, sekerek, sek, sek, sekle, sek.
Evet, gençlerin yanına geldik. Merhaba genç.
Merhaba abi.
Adın nedir?
Yiğitcan abi.
Yiğitcan ya kardeşim benim.
Salak abi onu çekmeyin.
Beyler, Suriyeliler bize çok kötü davrandı.
Ben Suriye yemeklerine
Vallahi abi.
Yani gittik, çekmediler bizi, almadılar yani.
Siz bu Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bazıları iyidir, bazıları kötü. Hani kime göre, neye göre, ne yaptığına göre değişiyor.
Doğru. Abi kardeşiyiz olarak ortada geziyoruz.
Ama
Bir şey olduğu zaman bizi satıyorlar.
Yani bir de o var. Zaten kendi ülkesini satan burayı da satar, burada bir salak çıksa.
Abi siz Suriyeli falan değilsiniz değil mi?
Arkadaşlar.
Döversiniz sonra.
Yok, ben Suriyeli değilim arkadaşlar.
Ben de hafiften var.
Ben Ceyhanlıyım.
Evet doğru.
Yes.
Ben Urfalıyım.
Yeah,
Sorumuz buydu.
Teşekkür ediyoruz.
Yani böyleydi işte arkadaşlar, dikkat edin Suriyelilere siz de.
Sıkıntı yok abi.
Sonra sizi yerler merler.
Kardeşim bitir hepsini ha, aç kalma. <laughs> Tamam.
Abi kanalın ismi neydi?
Kanalın ismini söyler misin?
Makaradayız. Makaradayız.
Makaradayız. Tamam. Dinler misin? Beni dinler misin?
Ölmek istemem.
Allah Allah.
İstemem. La ilahe illallah.
Hu.
La ilahe illallah. Muhammed Resulullah.
Gos.
Gavsi Salim maşallah. Oh benim babam.
<laughs> Zarava lan.
Avaraz lan.
Nerede o lan o?
Burada.
He, oradaymış.
Eee.
Oğlum buraya camcı açılır mı lan?
Abi artık daha güzel yapman gerekiyor.
Bu ne ya?
Artık
Git dergah.
Çabuk. Artık ben buradayım. Ne kadar ucuzsun ya. Çünkü burada oturuyorum.
Evet arkadaşlar, hasta kardeşimiz için güzel bir ev kiraladık. Şimdi evin içine bakacağız. Buyurun gelin. Evet arkadaşlar, kardeşimizin evini düzledik, aldık.
Hayalindeki ev buymuş.
Evet.
Kaçta?
Evet, gördüğünüz gibi komşuları var, dışarısı var.
Ee, bir de kardeşimizin hastalığı konuşamıyor.
Komşu.
E, aynen.
Bakın iyice bakın.
Komşu.
Evet.
E, konuşamıyor.
Şimdi gel bahçeye bakalım.
Tepki de vermiyor. Sadece bakıyor öyle.
Bu da bahçesi işte. Buradan misafirleri geldi mi otururlar.
Kahve falan yapacak misafirlerine.
Selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Merhaba, nasılsın?
İşte bu da evin sahibi, kiraladık.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Evet, emlakçımız geldi.
Gel bir anlaşma yapalım be abi.
Ne için?
Bu arkadaşa ben acıdım böbreğinin yarısı olmadığı için.
Evet.
Yarı böbreğimi yarı saçımın sarısını vereceğim.
Tamam, gördüğünüz gibi iyilikler tükenmiyor arkadaşlar.
Kardeşimiz evet, evini bir daha çekelim.
Evi
Geç otur.
Ve tuvalet, tuvalet.
son kez, eve bir girsin.
Geç otur bir köşede bakayım.
Oo. Çok.
Evine de alıştı maşallah.
Neco evine yerleşti. Git bir seslen bakalım.
Necdet. Hop.
Oo, nasılsın komşu?
Oo, nasılsın Kibre?
Gelsene dışarı gezelim biraz.
Gel gel oradan gelmene.
Buradan da kapı var.
Vurdu mu kafanı? Arkadaşlar kapatın, bir kaza oldu. Bulaşmasınlar bize.
Aynen ya. Nerelisin lan sen?
Abi vallahi biz dine geldik.
Eee. İyi tamam hadi.
İyi.
Tamam hadi gidin hadi.
Bak yine soldu güneş. Benden sonra doğacak güneş. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz bu?
Biliyor musunuz?
Videoyu kapatıyoruz.
Bak evet arkadaşlar bugünkü videomuz. <laughs> Evet arkadaşlar bugünkü Evet arkadaşlar bugünkü Evet arkadaşlar bugünkü Evet hepimiz kendimize.
Bana sonradan geldi.
<laughs>
Ge, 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 ge,
Evet arkadaşlar e, güzel bir vlog oldu.
Evet abi.
ge,
Teşekkür ediyoruz herkese.
ge.
Biz çok eğlendik. Siz de inşallah eğlenmişsinizdir.
Aynen arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olmayı ve like at-
Kanala abone olmayı unutmayın. Paylaşmayın, izleyin. Yeter ki
Evet.
Kapat abi, eline kapat.
desteklerinizi bekliyoruz.
Eline kapat.
Teşekkür ederiz. Şaka yaptım.
Eee dönecek.
Ee, arkadaşlar. O zaman e, sendeyiz, evet.
Evet bendeyiz arkadaşlar. Abone ol.
Görüşürüz.
Kamerayı var.